Herkese merhaba. Bugün bir adet <laughs> çekiliş sonucu yapacağım. Uzun süre beklettim sanırım. Yani 3 gün kadar gecikmiş oldu sonuçları açıklamak. Kusura bakmayın çünkü sınavlar vesaire vardı. Her yerde soruldu, edildi ama hani yetişemedim. Tam yani kötü bir zamana denk getirmişim maalesef. O yüzden kusura bakmayın. Daha sonraki çekilişlerde biraz daha tecrübelenmiş olurum sanırım. Çekilişin de nasıl yapıldığını bilmiyorum. Sadece buraya 1 Nisan'a kadar abone olmuş kişilerin isimlerinin hepsini yazdım. Şöyle tabii hepsini göremeyeceksiniz de yani bütün isimler random.org'da yazılı şu anda ve buradan herhangi bir şekilde sanırım randomize deyip bir kişiyi seçmiş olacağız. Şey olacak, çıkan sonuçta anladığım kadarıyla burada sıralama şeklinde verecek bize isimleri. Birinci sırada gelen kişi bu quadcopter'i kazanmış olacak. Eğer ona ulaşamazsam ikinci kişi <laughs> kazanmış olacak. Ona ulaşamazsam 3 diye gidecek böyle böyle. Umarım işine yarar giden kişinin. Her neyse şimdi hemen şey yapalım. Öyle büyük bir şey yapmamıza gerek yok. Basalım ve sonucumuza bakalım. Evet, Ahmet Şahinol isimli arkadaşı tebrik <laughs> ediyorum. Çok farklı bir şey olmadı ama <laughs> yani benim için böyle alkışlar falan böyle efektli bir şeyler yapamadım ama bu arada 655 kişi gözüküyor. Bunun sebebi büyük ihtimalle 727 kişi gözüküyordu aslında 1 Nisan'da üye sayısı. Fakat eğer üyeliklerinizi gizliyorsanız, eğer hani üye olduğunuz kanallarda gözükmesini istemiyorsanız eğer, ben listede göremiyorum. O yüzden ben hani listemde açık şekilde bütün abone olmuş kişileri böyle yazdım ve Ahmet Şahinol abonemizi tebrik <laughs> ediyorum. Abone olduğunuz için herkese de teşekkür ediyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada dediğim gibi hani normalde sınavlarım olduğu için böyle geciktirdim. Bundan sonra şimdi bu hediye olacak Nano Quadcopter'in inceleme videosu da olacak. O yüzden tekrar bir herkese merhabayla başlayacak. Çünkü ben hani vize haftasında rahat rahat video gönderebileyim diye onu daha önceden çekip kurgulamıştım. Umarım video hoşunuza gider. Umarım çekiliş hoşunuza gitmiştir. İlerleyen zamanlarda yine bu tür çekilişler yaparak sizlere hediye vermeyi düşünüyorum. <laughs> O yüzden kanalı takip edin, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Bugün Sbego'nun Pocket Drone 124 ya da 124, hangisini tercih ederseniz bu modelini inceleyeceğiz. FQ777 diye de geçiyor markası, yani çeşitli kodlamalarla bulabilirsiniz. Modelin kutusu böyle, kendisi bir adet nano quadcopter sınıfında oluyor. Yani minicik minnacık bir şey. Hemen ne tür özellikleri var ondan bahsedeyim. Yani kutunun üzerinde yazanlardan bahsedelim. Dışarıda uçabildiğini söylüyor. Zaten ufak olduğu için dışarıda çok uzaklara uçuramıyorsunuz. Nanokopterleri genel olarak ya benim gözüm seçemiyor zaten. 2.4 GHz'lik bir tane kumandamız var. 6 eksenli stabilizasyon sistemi var. Yani 6 eksenli bir jiroskop bulunuyor. Akselerometre de var tabii ki. 1K return demiş. Bu hani eve dönüş sistemi demiş. Fakat eve dönüş sistemi bu tür modellerde tam olarak çalışmıyor zaten. Basit olarak yaptığını anlatmak gerekirse hani kopter uzakta bir yerdeyken, uzakta değil mi yani sizden <laughs> uzakta bir yerdeyken bu olayı aktif hale getirdiğiniz zaman kendi kendine headless modu alıyor ve sanki sağdaki stick'imizi kendimize çekiyormuşuz gibi yapıyor. Yani direkt önünüzde değilse eğer kopter başka yerlere gidecektir. Bunu o yüzden çok denemenizi tavsiye etmiyorum. Kumandası mod 1 ile mod 2 arasında rahatça geçiş yaptırabiliyor. 360 derecelik tek tuşla taklalar atabiliyor. Headless modu var. Gaz limit butonu var. İçinde bir adet lipo batarya var. Bir de kollarda led ışıklar var. Gördüğünüz gibi model böyle bir model. Birkaç farklı rengi var. Şurada göstereyim. Gördüğünüz gibi 4 tane farklı rengi var. Benim elimdeki kırmızı olan modeli. İşte beyaz, siyah ve maviyi de bulabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam 17-18 dolarlık bir fiyatı vardı. Gayet uygun bir quadcopter. Şimdi kutu içeriğine geçelim. Hemen hızlıca göstermeye çalışayım. Kutu zaten minik. Bu arada quadcopter'in en büyük özelliği aslında zaten şimdi çıkarınca göreceğiz. Kumandasının aynı zamanda sizin taşımanıza yarayan bir çanta olması. Şimdi kutudan çıkanları hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi güzel bir tane patlatmalık şey <laughs> sarılmış olarak geliyor. Şöyle bir tane kullanım kılavuzu var. Hem Çince hem de İngilizce yazılmış olması lazım. Aynen. Çince ve altında İngilizce yazıyor. Bütün özelliklerini <clears throat> kullanım kılavuzunu okuyarak öğrenebilirsiniz. Rahatça uçurabilirsiniz. Kullanım kılavuzu dışında bir tane USB'den şarj aleti çıkıyor. Tabii ki şöyle hemen şurayı açayım. Gördüğünüz gibi quadcopter bu şekilde ve hani kumandayı direkt cebimize atarak istediğimiz yere taşıyabiliyoruz. Quadcopterimizin boyutu bu kadar. Zaten nano sınıf olduğundan bahsetmiştik. Kumandamız ise böyle. Gayet hoş bir kumanda. Yani ele biraz daha rahat oturuyor diğer nano quadcopterlerin minicik olan kumandalarından ziyade. Arka tarafta yedek parçalarımızı koyduğumuz bir bölme var. Hemen orada ne tür parçalarımız çıkıyor onu göstereyim. Bir adet pervane koruyucu çıkıyor. Pervane koruyucunun ağırlığı yok denecek kadar az. Bu açıdan iyi olmuş. Şurada yedek parçaların olduğu kısımda ise bol bol yedek göndermişlerdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Yani çok sayıda yedek pervane ve iniş takımı da var. Ha böyle bu arada ilk kez böyle bir nano quadcopter'de iniş takımı gördüm. Şunlar eğer hani şu tip kumanda uçlarını, yani stick uçlarını sevmiyorsanız eğer değiştirebilin diye konmuş ki bu da yine güzel bir artı olmuş. Görüldüğü üzere quadcopter'in üzerinde bir takım pervanemiz var. Onun dışında da toplam 2 takım yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 8 tane daha, yani toplam 3 set pervane çıkıyor. Aynı zamanda da bir tane yedek olmak üzere toplam 3 tane de iniş takımı çıkıyor. İniş takımlarını hemencik takayım. Nasıl olduğunu göstereyim. Bunları takabilirsiniz. Uçuş zamanınızdan yemeyecektir. Çünkü gerçekten ağırlıkları yok denecek kadar az. Hızlıca takmaya çalışayım.
Görüldüğü gibi quadcopterimiz iniş takımlarını taktığımız zaman böyle oluyor. Bu arada pervane koruyucusu tam oturmuyor yerine, o yüzden bunu takmayacağım. Şu şekilde hani yere sert düştüğü zaman o darbeyi absorbe edebilmek için gayet hoş bir şey olmuş. Şurada bir tane, hadi kullanacağınızı düşünmüyorum fakat bir tane ele kumandayı asmak için bir şey var, ip var. Gördüğünüz gibi ip şuradan geçiriyorsunuz ve hani isterseniz asıp bir tarafınıza <laughs> dolaşabiliyorsunuz, elinize takıp dolaştırabiliyorsunuz. Dediğim gibi şurada bir şarj aletimiz var. Herhangi bir USB kaynaktan güç alıp şarj edebiliyorsunuz. Şarj olma süresi yaklaşık 15-20 dakika kadar. Uçuş süresi ise yaklaşık 7-8 dakika kadar oluyor. Şuradan takıp hemen şarj edebiliyoruz. Bunun dışında çok güzel bir özellik var ki yani bu tamamen hani seyahat ederken kullanabileceğiniz oyuncak seviyesinde bir quadcopter olduğu için konması güzel bir özellik olmuş. Kumandamız 4 tane AA pille çalışıyor. 4 AA pili buralara takıyoruz. Şu siyah kutuların kapaklarının altına. Şurada gördüğünüz bir adet kablo var. Bu kabloyu quadcopterimize takabiliyoruz ve istersek eğer içindeki AA pillerle quadcopterimizi şarj edebiliyoruz. Şöyle hemen uygulamalı olarak göstereyim. Açma tuşumuz neredeydi? Açma tuşumuz arkadaydı. Açma tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz üzere quadcopterimiz şu anda şarj olmaya başladı. Hani dediğim gibi eğer etrafınızda herhangi bir USB girişi yoksa veya herhangi bir güç kaynağı yoksa, bilgisayardır, prizdir, direkt kumandamızın pillerinden quadcopterimizi şarj edebiliyoruz. Bunların hepsi güzel olmuş. Yani en azından bu fiyatta bir quadcopteri düşündüğünüz zaman güzel özellikler. Şimdi kumanda özelliklerine geçelim. Evet, kumandamızın üzerindeki tuşlardan bahsedeyim hızlıca. Mod 2'de kullandığınız zaman, yani sol tarafınız gaz olduğu zaman şu sol alttakiler sol ve sağ yağ trim ayarları oluyor. Buradakiler sağ sol trim ayarları oluyor. İleri geri trim ayarları oluyor. Şurada gördüğünüz butona bastığımız zaman headless modumuz aktif hale geliyor. Şuradaki butona bastığımız zamansa quadcopter'in bu tek tuşla eve dönüş diye bahsettikleri özelliği aktif oluyor. Onun dışında şuradaki tuşa bastığımız zaman rate modları arasında değişiklik yapıyor. Uçuş modlarında yani hızı biraz daha değişiyor. Quadcopter'in sağdaki tuşa bastığımız zamansa bastıktan sonra bu stick'i hangi yöne çevirsek o yönde 360 derecelik bir takla atıyor. Hemen şeyi göstermeye çalışayım. Quadcopter'le bağlanma prosedürünü ve daha sonra ufak bir test uçuşu yapalım. Tabii yapabildiğimiz kadar. Şimdi bağlanabilmek için ilk önce quadcopter'i açıyoruz. Şu arkasında ufak bir on-off düğmesi var. Bunu açtıktan sonra ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Kumandamızı açıyoruz. Kumandayı açtıktan sonra gördüğünüz gibi bağlanıyor ve motorların kilidini açmak için gaz tuşumuzu bir kere ileri geri yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda uçuşa hazır oluyor. Şöyle çok ufacık bir Evet, şu anda modumuzu da biraz daha hızlandıralım ki tepkisi artsın. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi biraz masayı dağıttı. Çok hoş ufak bir nano quadcopter. Test uçuşunu yapmaya çalışacağım fakat ben ne kadar uğraşırsam uğraşayım bu minikler bir türlü kamerada adam gibi gözükmüyor. Gözükmediği için de hani güzel bir uçuş videosu koyamıyorum. Yine ben deneyeyim, eğer videoda olmazsa kızmayın, olur mu? Yani bildiğimiz normal nano quadcopterler gibi rahat rahat uçabilen stabil bir alet. <laughs> Evet, bu kadar bir kısa uçuş videosu koyayım istedim. En azından bulunmuş olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Evet, SBEGO Pocket Drone incelemesi bu kadar. Biliyorum çok uzun bir inceleme olmadı fakat hani bu tür sınıfların daha artık çok uzun detaylı videolarını çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü hani olabildiğince bütün özelliklerini anlatıp kısa bir uçuşunu göstermeye çalışıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Eğer destek olmak isterseniz çeşitli alanlarda bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bunun dışında Facebook'ta Yükseklerde sayfasını beğenebilirsiniz. Her türlü sorunuzu bu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Instagram'da yükseklerdecom hesabını takip edebilirsiniz. Son olarak da www.yükseklerde.com adresine giderek birçok multicopterle ilgili haber ve yazı görebilirsiniz. Kanala abone olmadıysanız eğer abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Evet, hoşça kalın.